Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine devasa bir yükle birlikte iki dorse bir de tankerle birlikte arkadaşlar yine çok çılgın, deli, manyak, psycho challenge bir yolculuk yapacağız. Şimdiden süper bir video olacağını hisseden arkadaşlar, böyle içine doğanlar, benim 6. hissim çok kuvvetli abi, biz süper bir video izleyeceğiz diyenler, Allah ne verdiyse beğenileri yapıştırmayı lütfen unutmasınlar arkadaşlar. Ben de şöyle bir kendimi sol tarafa doğru atmaya çalışacağım. Bakalım 3 dorseyle bize yol verecekler mi arkadaşlar? Pek zannetmiyorum ama yok. Tamam, bu geçsin, biz bundan sonra gireriz. Problem yok. Geçsin. Biz şunun peşine girelim arkadaşlar şöyle. Aynen. Sol aynaya baka baka biliyorsunuz bizimki buradan Calais ışıklarından sol şeride bağlanmamız her zaman çok olaylı olur arkadaşlar. Hiçbir zaman mevzusuz geçtiğimizi hatırlamam yani. Bugün birazcık problemsiz oldu. O yüzden gerçekten beni de bir tık şaşırttı. Ama arkadaşlar bu 3 dorseyi Actros'ta çekmek iyi bir fikir miydi? O kadarını açıkçası birazdan göreceğiz. Çünkü gitmiyor. Çünkü gitmiyor. Gördüğünüz gibi ikinci vites. Ama gidiyor oğlum, hakkını yemeyin. Şimdi zaten 3 dorseyle bir arabanın burayı nasıl tırmanmasını bekliyorsunuz arkadaşlar yani. En fazla bu kadar tırmanır zaten yani. Ama bizi sollayacak olanlara Allah sabır versin arkadaşlar. Gerçekten işleri çok zor. Bizi sollayacak olanlara Allah sabır versin. Yani adam nereden baksan baksana benim çekici gibi 3 tane solluyor yani. Sadece benim tırı sollamıyor. Benim gibi 3 tane daha solluyor. Toplam 4 tane tır solluyor gibi. Hatta 5 tane bile diyebilirsin yani. Tankerin uzunluğuna bakarsan tanker biraz daha uzun çekiciye nazaran. Farkındaysanız kimse şu anda denemiyor sollamayı arkadaşlar. Çünkü sollarlarsa ileride sağ tarafa girerken problem yaşayacaklar. Arabam çok uzun çünkü. Arabam Dacia. Şöyle biz de sağ sinyalimizi verelim arkadaşlar. Calais Duisburg yolu bugün bu arada her zamankinden bir tık daha sakin geldi bana. Biliyorsunuz iki videodur Assetto Corsa paylaşıyorum arkadaşlar. Assetto Corsa'dan sonra Truckers MP'ye dönmek birazcık böyle sanki bana ağır geldi arkadaşlar. Yavaş geldi yani. Assetto'da çok hızlıydık biliyorsunuz. Arkam doldu yalnız. Bakalım bunlar bizi Duisburg yolunda nasıl sollayacak arkadaşlar. Allah yardımcıları olsun. Ben şöyle bir sinyalimi vereyim. Buradan içeriye dönüşümüzü yapalım. Ha. Baksanız arkadaşlar kafası gidiyor, gövdesi sonradan geliyor maşallah. Kafa gidiyor, gövde sonradan geliyor. Ha gayret aslanım benim. Benim araba bugün inşallah hızlanacak. Baksanız 30 kilometre hızla gidiyoruz. Yerinden kalkmıyor arkadaşlar. Bu arada sevgili dostlar, bugün bu videodan sonra yaklaşık bir aylık bir süreç içerisinde sizlere gelecek olan videolar stok videolar olacak. Haberiniz olsun. Bir ay askerdeyim, yokum. Isparta merkeze gidiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir ay sonra geldiğimde ben zaten stok videolar bittiğinde kendim çekmeye başladığımda yeniden size söylerim arkadaşlar, ben döndüm derim yani, haberiniz olsun.
Şöyle kendimizi yollara bir son kez vuralım askere gitmeden. 70 kilometre hızla basıyorum arkadaşlar şu anda. Arkamdakiler nerede lan? Onlar yok olmuşlar arkadaşlar. Adamlar vazgeçtiler herhalde Duisburg yoluna girmekten beni görünce. Biz bunu sollayamayız, boşuna uğraşmayalım dediler. La git şeridine vallahi kırarım şunun üstüne ha. Ama baksanıza abi, bizim araba burada çekişten düşmeye başladı bile. Burada şu anda çekişten düşmeye başladı. Devrini kaybediyor. Arkama geldi bu arada birisi. Baksan manyak gibi gidiyor bu zaten. Abi bu sarı hafriyat kamyonlarından ben her zaman korkuyorum arkadaşlar. Bak Karambar Winter Mod yazmış oraya. Karambar Kamyoncular Derneği ad öndeki giden adam. Bu arada ben de bayağı bir hızlandım arkadaşlar. Baksanıza 90-100 dedi. Şu ortada ne açabiliyorsa yakıt tüketimine bakalım. 100 kilometrede ortalama 87 litre yakıyormuş. Ya dayıcım sen ne yaptın? O nasıl bir yola çıkış, gözünü seveyim. Bas daha az daha bas, beni yavaşlatma. Zaten yüküm çok ağır, hızlanamıyorum ya. Zaten yüküm çok ağır, hızlanamıyorum. Bir de sen yavaşlatıyorsun beni. Bak şimdi gel de sövme buna ya. Gel de sövme buna ya. Mübarek araba zaten yerinden zor kalkıyor. Yalnız arkadaşlar harbi baksanız yılan gibiyiz ya. Kafayı sallayayım mı şöyle? Yılan yap bakayım kendine. Harbiden yılan gibiyiz. 3 dorse bu yollarda benden başka bir 3 dorse göremiyorum ben. Acaba ban sebebi falan mı arkadaşlar 3 dorse? Merak etmiyor da değilim yani. Sakin. Benzinliği trafiksiz geçeceğiz gibi gözüküyor inşallah. Allah nasip ederse arkadaşlar. Bu arada arkamızdakiler yetişti bize. O yüzden ben de biraz basmaya çalışıyorum. Bizi çalım manyağı yapacaklar yoksa arkadaşlar. Oğlum arabayı daha yola çıktığımızdan beri 5'e attık mı biz? 5'e atmadık herhalde. Dur şöyle bir 5. vites görelim arkadaşlar. Daha 6'da var da 6'yı göremeyiz gibi bu arabayla zaten. Baksana sabitledi abi. 87'ye sabitledi şu an. Bir de çekişten düşer rampa yukarı. Karşı taraf 3 araba dip dibe girmişler. Sakin sakin ilerliyorlar. Çok garip geldi bir an gözüme. Yalnız arkadaş selektör yapınca üstteki sisler de yanıyor. Mübarek dünya aydınlanıyor ha. Maşallah çok güzel araba ya. Actros'ların görüntüsünü çok beğeniyorum arkadaşlar. Ön tarafta bir trafik oluştu bu arada. Acaba neden? Başkanım ama bu yapılır mı? Bak yani şimdi ben frene basmasam seni orada biçsem ne olacak? Ha sen ortadan ikiye bölüp 76 tane takla attırsam ne olacak? Paşa 37 sakın çıkma yola, Paşa 37 sakın. Arkadaşlar bu arada virajda da hiç gaz kesmeden girdim. Hakkını veremeyen adımızı versin diye boşuna demiyoruz biliyorsunuz. Bu arada ben şu 4. vitesime bir geri ineyim. 5 pek bize göre değil. 5'te bu araba hiç ilerlemiyor arkadaşlar.
Baksanıza 5'e atınca arabaya bir şey oluyor. Daha 100 kilometre hızı göremedik yola çıktığımızdan beri. Şöyle rampa aşağı bir yerden dikilsek aslında görürüz ama. Arkadakinin de pek sollamaya niyeti yok ama biz de iyi gidiyoruz ya zaten. Sollanacak hızda gitmiyoruz arkadaşlar. Yalnız bayrak nasıl dalgalanıyor kapının üstünde. Şu ön taraftakine yetişemedim ya. Ona yetişmek istiyorum. 2 saattir de gitmiyor abi. Baksana rampa aşağı bile yüzü görmüyor gözünü sevdiğimin tırı. Rampa aha aha değil lan değil lan lan 98 99. Yok abi 100 basmıyor. Araba 100 basmaya tepki olarak dünyaya gelmiş arkadaşlar. 100 kilometre hızla bir türlü getiremedim gözünü sevdiğimin arabası. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu arada yeniden 4. vitesteyiz arkadaşlar. Çünkü seri şekilde hız kaybediyoruz şu anda. 70 kilometre hız. Ha gayret ha gayret. Ha gayret. Öndeki bastı gitti abi. Ona yetişmek hayal oldu bu arada. Aha arkadan biri solluyor ama karşıdan da arabalar geliyor. Bakayım sollayabilecek mi? Anam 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 anam. Oy adam iyi solladı ha valla. Bu arada ucu ucuna girdi arkadaşlar. İnşallah bana da öyle bir sollama yapmaz. Delerim. İçerim ona göre yani. Karşıdan arabalar geliyor. Oo, nereye geliyorsun la? Allah aşkına adamın sürüşünü görüyor musunuz arkadaşlar? Aha banlandı. Biri banlandı. Türk biri banlandı. Türk biri banlandı arkadaşlar. Aman Allah'ım admin var yolda. İnşallah 3 dorse ban sebebi değildir arkadaşlar. Biz gidiyoruz böyle 3 dorseyle ama İnşallah 3 dorse ban sebebi değildir. Baksana adam üstüme geliyor ya. Eğer 3 dorse ban sebebi ise büyük ihtimalle bizi de birazdan uçurabilirler. Abi siz ne yapıyorsunuz? Siz çıldırmışsınız ya. Şunlara bak Allah aşkına ya. Ha gayret ha gayret. Aha bu bizi de sollamaya çıktı arkadaşlar. Benimki gitmiyor yani. Adamın hakkıdır zaten sollamak şu anda. Bir şey diyemeyiz ona. Kahraman. Aa bu şey lan, az önce gördüm ben bunu. Şehir merkezinde bana laf attıydı. Dayı. Dayı ama bak Paşa 337 sen dayaklıksın ya. Bak senin yüzüne kenardaki Dubai'ye vurdum, arabam hasar aldı %14 ya. Ya senin yüzüne ya. Adamın yaptığı sollamaya bak, arabayı sağa almasam biçecek bize. Önce karşıdakini sonra beni biçecek. Hepimizi birbirimize sokacak orada mübarek adam ya. Arkam dolu mu bu arada? Şöyle bir bakayım arkaya. Arkadakiler bize yetişememiş. Bak şimdi de sağa çekti bak. Ulan mübarek adam. Sağa çekecektin de ne şey tabakhane şey yetiştir gibi gaza basıyorsun. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ha gayret oğlum.
Ha gayret oğlum. Tırmanacağız bugün inşallah. Yalnız şu Renault'lar da çok güzel. Renault videosu da çektim değil mi ben? Son videolarda olması lazım Renault. Hatta bir iki tane hem eski kasasını hem yeni kasasını çektim Renault'un. Range T'yi falan. Çok güzel araba ya Renault Range T. Hakkını veriyor yani. Yeni kasa arabalarda en sevdiklerimden bir tanesi Range T. Arkadaşlar bu arada bizim araba hafif rampa yukarı düz yol ama yapıştırıyor. Beni şaşırtmaya başladı. Beni şaşırtmaya başladı arkadaşlar. Ne oluyor? Bu arada karşıdaki arabalar bende çok geç renderlıyor. Neden acaba? 5. vites 100 km hıza dayadım arkadaşlar. Arkadakiler zaten... Aa, mazotum tükenmek üzereymiş. Mazotum tükenmek üzereymiş arkadaşlar, sevgili dostlar. Neyse ileride benzinlik var. Oraya çekeriz. Oradan mazotumuzu doldururuz. Arabamızı park ederiz arkadaşlar. Ardından keyfimize bakarız. Bu arada 100 km hızlı yola çıktığımdan beri ilk kez geçtim. Şu an önüme çıkacak herhangi bir engel biçer geçerim arkadaşlar. Hayatta durmam yani. Beni şu an kimse frene bastıramaz arkadaşlar. Şu an önüme çıkacak olan herhangi bir engeli biçer geçerim. Bak 100, 110. Allah ne verdiyse gidiyorum şu an. Zaten yavaşlarsam Allah kahretmesin. Oğlum önüme çıkan her engeli biçerim dedim. Önüme engel çıktı ya. Allah'ım şaka yaptım ya. Tüh. Allah karşıdan araba geliyormuş arkadaşlar. Bir çılgınlık yapacaktım ama. Bir çılgınlık yapacaktım. Karşıdan araba geldi şansıma. Püh. Ne olurdu gelmeseydin. Mecbur yavaşladık arkadaşlar. Ben şimdi onlara yetişene kadar 2 gün geçer zaten. Dayıcım pardon pardon, uyumuşum direksiyonda, pardon. Pardon. Pardon başkanım, pardon pardon. Çok affedersin. Baksana kalabalığa denk geldiğimiz nasıl belli oluyor. Bak dakika başı trafik duruyor, görüyor musunuz bak. Dakika başı trafik duruyor şimdi bak. Kalabalığa denk geldiğimiz nasıl belli oluyor. Ha gayret, ha gayret Suat Aga, ha gayret çekeceksin inşallah bugün. Bugün çekeceksin inşallah, ha gayret. Bas ulan! Şunlar böyle uzayıp giderken biz arkada kalıyoruz ya, içim gidiyor ya. Burada sırama dokunamıyorum, çok saçma. Neyse tamam, geldik arkadaşlar zaten. Sıkıntı yok. Ben şöyle kendimi sağ tarafa doğru atayım.
Şuradan önce benzinliğe çekeceğim arkadaşlar. Oradan bir daha dönebilir miyiz buraya doğru bilmiyorum ama. Evet, buradan mazotumuzu doldurup ben sizin gözünüz arkada kalmasın, bu yükü kesinlikle yerine teslim edeceğim arkadaşlar. Sevgili dostlar, bir videonun da burada sonuna geldik. İzleyen, destekleyen, bizimle olan herkese çok teşekkür ederim. İstemiş olduğunuz oyunları ve arabaları yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Çıkmadan bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Actros için şöyle selektörümü de yapayım size. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi eyvallah.